Yani. Bunu ben beğendim, kendime aldım. Bunu da onu alayım düşüncesi sadece hoşuma gitti. Arkadaşlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. <laughs> Ya arkadaşlar ince bir düşünce işte anlayanı. Ne yapalım şimdi? Bunu mu götüreyim yoksa diğer içkiyi mi götürelim? İçelim bugün. Bugün artık vallahi psikolojim bozuldu. Artık bazı şeyleri kaldıramıyorum. Oy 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 oy. Seninle gezen belinde artı Kalaşnikov silah olması lazım. Artı el bombası yanında bulunması lazım. Ya abartmayın o kadar arkadaşlar. Ee, niye ne olacak ama buradakiler? O kadar hayvaniler mi ya? Siz abartmayın ha. Ya da bunu mu götürelim? Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Arabada... Heh, şöyle gösterelim de. Bu nasıl? Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Bunu mu götüreyim? Sek sek dadumle, dadumle dadumle. Söyle ona mama be, alacağım onu bana ne. Sek sek dadumle, dadumle dadumle. Bu mu olsun? Kör mü olurum? Valla bunda hiç kör olmuyorum. Bana tek iyi gelen şey bu. Diğer türlü ne içersem içim midem bulanıyor. Yapamıyorum yani. Sabah çok kötü oluyor yani. Beni kötü yapıyor. Karar verin arkadaşlar lütfen. Please. Ay. Anam ne kurban olurum ben sana. Ben sana kurban olurum. Beni düşünüp de bana külünçe getirmişti. Ben sana kurban olurum. Ben sana kurban olurum. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Bu da başka biri. Beni düşünüp bayram külünçesi getirmişti. Bir de yaprak sarma seviyorum diye. Evden yaprak sarma getirmişti. <laughs> Hacı Bey teşekkür ederim. Ben sana kurban olurum. Ben bu külünçeleri saklayacağım, saklayacağım. Yemesem bile bu, bunları saklayacağım. Bunları saklayacağım. Bir poşet bulsam da bu ekmekleri falan da atayım.
Anam buraları falan hep düzeltme. Hepsi iç içe girmiş. <laughs> Ben sana kurban olurum. Ben sana kurban olurum ya Rabbim ya. Almış da bana sarmaları koymuş <laughs> tabağın içine. Külünçeleri de <laughs> poşetlemişler. Poşete koymuş getirmiş ya. Arkadaşlar bu ekmekleri yemediğim için bu külünçeleri buraya indireceğim. Normalde külünçe sevmiyorum yani. Hani şöyle mesela yiyorum ama sürekli yemiyorum. Ayda bir değil, <laughs> ayda da değil bence yıl, yılda bir herhalde. Öyle söyleyeyim size. Bu patatesleri de dolaba koyayım. Allah'ım ya Rabbim. Çikolata da yerim bir tane. Sek sek dadumle, dadumle dadumle, söyle ona mamu be. Alacağım onu bana ne? Yüreğime son bir gözyaşı. Canlarım, şekerlerim, bebişlerim. Bu arada neyse şu ışığı kapatayım da şuradan. Heh. Şuradan.